Herkese merhaba, ben Ahmet Şahiner. Kırıkkale Üniversitesi Elektronik Teknolojisi 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle 4 işlem yapan hesap makinesi yapacağız C programında. Şimdi 4 işlem yapan hesap makinesi yapacağız. Stdio, temel işlemler için gerekli kütüphane dosyasıdır. Main, tüm C kodlarında main fonksiyon olmak zorundadır. Int main ana fonksiyondur. Printf ekrana yazı yazdırmak için kullanılır. Şu anda ekrana 4 işlem yapan hesap makinesi yazdıracağım. Yazdır dediğimde gördüğünüz gibi çıktısı 4 işlem yapan hesap makinesidir. Hafızada bir tam sayı tutmak için int kullanılır. Bu değişkene bir isim verelim. A olsun. A eşittir 15 olsun. Komutun bittiğini belirtmek için de noktalı virgül kullanıyoruz. Diğer bir değişkenimiz ise B olsun. O da 5 olsun. Gene komutun bittiğini belirtmek için noktalı virgül kullanıyoruz. Şimdi bunun toplamasını yapalım. Gene printf komutuyla yazdırıyoruz. A artı B eşittir. Yüzde D yazıyoruz oraya. Onluk sistemde sayıyı yazdır demektir. Sonra ters slash n yapıyoruz. O da bir alt satıra geçmek için. A artı B. Gene komutun bittiğini göstermek için noktalı virgül kullanıyoruz. Şimdi çıktısını alalım. Gördüğünüz gibi A artı B 20. Şuraya da bir slash n atalım. Ters slash n. Yazdır dediğimizde gördüğünüz gibi A artı B 20. Şimdi çıkartmasını yapalım. Gene printf komutuyla yapıyoruz.
A eksi B eşittir. Gene %d kullanıyoruz. Gene ters slash n. A eksi B. Gene komutun bittiğini göstermek içinse sona noktalı virgül kullanıyoruz. Gene onun da çıktısını alalım. Gördüğünüz gibi A eksi B 10. Şimdi bölmesini yapalım. Yine printf komutuyla yapıyoruz. Eşittir yüzde d. Yine ters slash n. Yine komutun bittiğini göstermek için noktalı virgül kullanıyoruz sonunda. Yazdır komutuna bastığımızda sonucu 3. Şimdi çarpmasını yapacağız. Eşittir. Evet, ters slash n. A çarpı B. Komutun bittiğini göstermek için noktalı virgül kullanıyoruz gene sonunda. Çıktısını aldığımızda